Evet çocuklar, İshak Paşa Sarayı Ağrı'dadır. Mısır Çarşısı İstanbul'dadır. Biraz önce de görmüştük. Ülkemizin dört tarafı denizlerle çevrilidir. Dört tarafı denizlerle çevrili olan yere ne diyoruz? Ada diyoruz ama ülkemiz ada değil, yarım adaydı. O yüzden de ülkemizin dört tarafı denizlerle çevrili değildir. İstanbul'daki Kız Kulesi'nin masallara benzer bir hikayesi vardır. Hatırlarsanız e, babası kıza zarar gelmemesi için kuleye kapatıyordu. Fakat üzüm sepetinin içinde bir yılan çıkıp kızı sokuyordu. E, doğrudur bu hikaye. Böyle bir hikaye var diye. İstanbul'daki Selimiye Camisi'ni Mimar Sinan yapmıştır. Yanlış. Mi, e, Selimiye Camisi İstanbul'da değil, Edirne'dedir. Selimiye Camii'ni Mimar Sinan yapmıştır. Osmanlı'nın en ünlü, hatta dünyanın en ünlü mimarlarından bir tanesi olarak kabul edilir. Selimiye Camisi de Mimar Sinan'ın ustalık eseridir ve Selimiye Camisi Edirne'dedir. Yanlış. Halen hamam olarak kullanılan Hacı Hamza Hamamı İznik'tedir. Evet. Diğer etkinliklere bakalım.
Sizce uygun olan ifadeleri harita üzerine taşıyın.
Evet. Uygun olanları harita üzerine taşıyın diyor. Ne diyor çocuklar? Tarihi eserlerimizi tanımak ve korumak gerekir. Tarihi eserleri inceleyerek geçmişle ilgili bilgi edinebiliriz. Milli parkların korunmasına gerek yoktur. Yanlış. Milli parklar demek bizim doğal güzelliğimiz, tarihi güzelliğimiz demektir. Ülkemiz, ülkemizde çok fazla doğal güzellik yoktur diyor. Hayır, dünyanın en çok doğal güzelliği olan ülkelerinden bir tanesi. Müzeler önemli tarihi kaynaktır. Sorulara bakalım. Evet. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin doğal güzelliklerinden değildir? Pamukkale travertenleri doğal güzelliktir. Topkapı Sarayı tarihi güzelliktir. Düden Şelalesi doğal güzelliktir. O yüzden Topkapı Sarayı do- doğal güzellik değil, tarihi güzelliktir. Burada sizi kandırmak için böyle bir soru sormuşlar. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin tarihi eserlerinden değildir? Kız Kulesi tarihi eserdir, Zeugma Müzesi tarihi eserdir ama Karadeniz yaylaları doğal güzelliktir.
Tarihi eserleri görmek, tanımak neden önemlidir? Eğlenceli zaman geçirmek için bu da olabilir. Ee, ama en çok geçmişimizle ilgili bilgi edinmek için biz tarihi eserleri görmemiz gerekir. Tatilde dinlenmek için diyor. O yanlış. Ülkemize gelen bir turist aşağıdakilerden hangisini gezebilir? Mısır Çarşısı'nı gezebilir. Çünkü Mısır Çarşısı İstanbul'dadır. Eyfel Kulesi'ni gezemez. Çünkü Eyfel Kulesi ülkemizde değil, Paris'tedir. O Paris'in bir tarihi güzelliğidir. Mısır piramitlerini gezemez. Mısır piramitleri adı üzerinde Mısır'dadır. Ee, o yüzden ülkemize gelen bir turist Mısır Çarşısı'nı gezebilir. Ülkemizin tarihi eserleri ile bulundukları yerler eşleştirilmiştir. Hangi eşleştirme yanlıştır diyor. Biraz önceki sorunun hemen hemen aynısı. Selimiye Camisi İstanbul'da değil. Neredeydi çocuklar? Edirne'deydi. Galata Kulesi İstanbul'dadır. Anıtkabir Ankara'dadır. Doğru cevap A diyeceğiz. Evet, bugünlük dersimiz bitti. Lütfen söylediğim sayfaları yapın, etkinlikleri yapın. Ee, internetten de ülkemizin tarihi güzellikleri, doğal güzellikleriyle ilgili sorular bulabilirseniz oralardan da soru çözmenizi rica ediyorum çocuklar. Ee, hepinize kolay gelsin.